4 numara gel hele.
Yok mu benzin?
4 numara bir şey diyeceğim. Gel gel.
Ne yapıyorsun lan?
AVM yatsana.
<clears throat>
AVM yatsana.
<laughs>
Ha? AVM yatsana. AVM yatsana. Ne olur? Ha?
Bak bak bak.
<laughs> AVM yatsana.
Adam da böyle yapıyor bak bak. Ama hayır.
AVM yatsana.
Ben yapamam.
AVM yatsana. <laughs>
Bana bir tane idareten kit versenize be. Kitim yok benim.
Bende bir tane var amına koyayım.
Fazladan bir tane. Ha tamam.
Awesome. Awesome. Thanks.
Gel bir shelter melter yapalım.
Thanks. I got supplies. Supplies.
Sağ ol kanka.
Hadi gidelim.
Bu gördüm gördüm.
Watch out. Watch out.
Tamam sakin ol be amına koyayım ya.
Oğlum ben amına koyayım ne oluyor?
Aa.
Aha ananı.
Abo. Birbirine amına koyayım, birbirine girmiş.
Kaldır kaldır kaldır.
Bekle geldik.
Attack the mark.
Bekle burada duruyorum.
Hayır adam evde.
Hayır yürü yürü yürü.
Gel gel amına.
Ben gibi biraz olsun. Arkadaşı baygın da. Patlıyor. Ananın amına koyayım.
Au, au. Bombaya patlayan oldu mu? Lan kaç kişi patlattı bombaya da beni çektiler amına.
Oluyor amına koyayım ne oluyor?
Oğlum 40 kişi oldu burada.
Ha öldü. Abi öldü çocuğu.
Ne oluyor amına koyayım? Amına koyayım.
4 numara taciz etti.
4 numara. Ben de 4 numara sıçtı bu çocuklar ya.
Araya gittiniz abi siz.
Bu çocuğu niye bitirin? Anam. 4 numara.
Konuş bakayım onlara bir şey diyorlar mı?
Bakayım. Yok. 4 numara. Bak AVM yar olmadı bana. Keşke sen öyleydin.
<laughs> Adamın tesellisine bak, bana yar olmadı keşke sen ölseydin.
AVM'yi ben alacaktım. Adam okumuş Adam okumuş. Ben okunmamışım bu sefer. Bana yar olmadı.
4 numara tecavüz etti amına koyayım oraya.
Bari sana yar olsun. <laughs> Amına koydu ortalığı.
Adam amına koydu buranın vallahi.
Vay. Lan ben de bombaya adamı aldım.
Ne?
Adam beni
Aha aha adam.
Aha AVM sıkıyor.
aldı amına koyayım.
4 bura 4 numara baktın.
Git vur git vur.
4 numara baktın hadi aslanım. Yaparsın erkek.
<laughs>
Hadi oğlum.
Göster ona AVM'nin gücünü.
Nerede lan bu?
Onun AVM'si senden, seninki daha güçlü ondan.
Kap oğlum onu.
Koy amına koy AVM'yi.
Sen aklına koyduğun her şeyi yaparsın. Çünkü senin inanılmaz bir zekan var.
Aynen. Aynen.
Stay alert. Stay alert.
O ne? Oraya niye bakıyorsun?
Yaparsın oraya.
Oy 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 oy.
Ha oradan atıyor. Oradan önünüzden atıyor.
Lan in 4 numara in boş ver.
Lan duvar dibinde.
Çık AVM'ye. Ağzına sıç onun. Ha bak bakıyor.
Kanka arkada adam bırakmadım.
Ha, hadi aslanım vurdun onu. Vur onu.
Nerede?
Ay senin kolun ayağına hadi aslanım yaparsın onu.
Yapıştırdı.
Ha duvardan bakıyor bu ipne.
Hadi. Rushla aslanım, bas turbaya. Boş ver Yılmaz'ı, boş ver sen, elleme.
Bas bas rushlıyor bu.
Sen erkeksin, hadi yaparsın aslanım, kendine güven.
Let's go.
At kafayı. Parçala. Hadi aldın onu, aldın onu, aldın onu. Heh, bitir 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 bitir. Aslan be. Erkek.
Tamam.
Oğlum ben senin lootunu bulamıyorum 2 numara.
Yılmaz. Yılmaz.
Şeye gir, eve gir, eve. Boş ver buggy'yi. Eve gir, bomba atsana. Aynen aynen aynen. Ama o da atabilir. Yaptın onu. Helal be. Parçalıyor ha.
Tek nefes nefessiz kaldı.
Şimdi sikeceğim bunları. Hazırım.
Watch out. Watch out.
Araba var araba.
Buggy gidiyor.
Arabayı gösteriyor bana adam, gördüm.
Aha.
Al bu evleri.
Head toward this point.
Adamlar bence buraya geliyor ha. Uçtun.
Head toward this point.
AVM ile vurman yok mu? Aha vur vur önünde. Solda. Adam var ya sizi gördü.
Bence de gördü bu ibne bizi. Nerede?
Watch out.
Öf erkek sesi sağda sağda sağda. Hadi 4 numara sağ tarafta geliyor.
Abi beni dövdüler.
Rushlıyor. Hadi. Hadi aslanım 4 numara yaparsın. Sağlam
Awesome. Awesome.
4 numara eve çık. Bak eve çık. Ağızlarına sıkan onların. Bitir bitir.
Bittiler.
Öf 4 numara erkek ya.
4 numara harbi çok iyi oynuyor. Kur'an çarpsın ben bir şey yapamıyorum yani, yalan yok. Çocuk oynuyor.
Thank you. Okay.
Allah belanı versin.
Ne git kavrosa.
Patlattı ona da. Eyvallah. Dur ben bitireyim onu. Amına çaktım seni.
Bir kişi daha var.
Watch out.
Geldim. Gel. Vurdum biraz.
Aldı.
Allah belanı versin ya. Ya oğlum siz var ya yüreksiz insansınız, yüreksiz. Allah çarpsın bunlar yüreksiz insan. İki kişiyiz yere yatıyorlar. Nasıl bir korku saldıysak amına koyayım.